Evet canlar, bugün sizlerle birlikte tır şoförlüğünü başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tırımız. Direkt direksiyon setimizden direkt hemen yolumuza başlayalım. Hemen şöyle bir yolumuza başlayalım. Evet, şoförümüz böyle ya, niye donuyor? Neden donduğunu hiç bilmiyorum ama inşallah düzelir. Hemen şöyle bir sağ sinyalimizi yakalım. Heh. Evet, sağ sinyalimizi yakarak hemen yolumuza çıkalım. Hemen şu taraftan dönelim. Şöyle. Ya sen niye geliyorsun? Ben geçiyorum ya. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Sakiniz. Gel gel gel. Liça'ya gidiyoruz. Liça'da neler var hiç bilmiyorum ama Liça'ya gidiyoruz bakalım. Dostlar. Hemen şöyle. Kasmalar devam. Devam, devam. Bir dakika. Okey. Hemen geri geldik. Bir geldik. Hemen devam, devam, devam. Ya yakmayı unutuyorum da. Neyse, sıkıntı yok. Ya niye, niye, niye? Evet, kırmızı ışıklarda maalesef ki kasılıyormuş. Yani dur diyor. Durmaması için mi diyorsun ya?
Evet. Yeni bir gün. Ben karşınızdayım. Şimdi bekliyoruz. Babişkom videodayım. Evet bak. Evet dostlar. Mükemmeliz. Artık yeşil yansana be yahu. Ağaç olduk. Heh. Yeşil yan. Evet, let's go. Gidiyoruz. Heh, kalsın gidelim. Hemen şöyle gidelim. Oo, oo, oo. Hey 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 hey. Ne oldu? Neden böyle oldu? Hay hay hay. Hay hay, dostlar, dostlar mı gördü? Aa, dostlar neden gördü? Ama niye? Niye? Evet, kız kardeşimiz de yanımızda, yani kardeşim de yanımda. Hifa, niye burada yapıyorsun ki? Yatakta yapar mısın? Niye? Evet. Evet, hızlıca bir şekilde yolumuza çıkalım. Elimiz güzel bir Mercedes'imiz var fark ettiyseniz. Bu araç 12 vitesli. Ya neden böyle sen? Hayır. Oh. Ya çok yakından gidiyoruz da. Bence de sağ. Aha. Bu da 85. Oo. Ben geçeyim değil mi?
Let's go, let's go, let's go. <laughs> Oh. Yahoo. Hoppala. Evet, bu şeyden, bu şeritten devam da, devam da. Ama niye önüme kesiyorsun ki polis abi? Ben buradan sığar mıyım? Sığarım. Sığarız hem de mükemmel bir şekilde sığarız da. Ya hadi hadi, neden üstü üstü şeyler geliyor? Helikopterin önünden de şu an değil mi? Nasıl? Niye? Dur. Hayır. Videodayım. Dostlar, videoyu birazdan bitireceğim ama buradan geçersem. Evet, evet, evet. Let's go. Oh. Evet. Hemen hasarımıza bakalım. 3 hasar var mı? 7 hasar var. Ama şey gelmemesi gerekiyor. Şeye. O malzemeleri gelmemesi gerekiyor.
Oğlum.
Abi, video bu.
Perde diye çekiyor.
Evet, hemen hadi bakalım. Evet.
Ha.
Ne?
Perde çekiyor.
Bekle. Evet. Şu sağ taraftan yolumuza devam edelim. Evet, tut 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 tut.
Evet.
Ve buradan yardırıyoruz. Bugün bayağı bir paramız var. 85 bin TL. Ya. Aman boş ver. Hoppala hoppala. Gidiyoruz dostlar. Yani bir süre galiba birazcık uzun olabilir bu video. İlk başında neden söylemedim ki? Bu video uzun olacak ama. Evet, yolumuza devam. 80'i geçmeyeceğiz. Geçersek de bir para cezası gelir.
Of ya, neden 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 dönmüyorsun direksiyonum? Neden dönmüyorsun? Bayağı bir kaza yaptık ama.
Ulan senin 85 bin euro mu var?
85 bin para. Türkiye'de olduğumuz için.
Euro. Hayır, o euro oluyor.
Evet doğru. Doğru çünkü burası Almanya'ya gittiğimiz için Almanya'dan ta Livaç'a gidiyoruz. Livaç bir şehirmiş, onu öğrendik. Zaten sesler geliyor. Azıcık patladım. Neden? Çünkü birazcık neyse. Oraları karıştırmayın. Oraları da bekle geçelim.
Bitti.
Yani biz buradan geçmiş miydik yahu? Hasara baksana ama buradan başka bir yere gideceğiz. Oho. 2 saat 59 dakika 58 dakika. Hiç de geçmedim. Oho. O benzin az. Benzin değil. Geçmiyor. Biz benzin çıkarız. Evet, fazlasıyla yoldayız. Birazcık kendi başınıza bırakayım ben. Çünkü fazla yol gideceğiz. Hadi bırakın kendinize izin. Kendim süreyim. Pardon. Dostlar 25 dakika olmuş bile. Size söyleyeyim ya bu.
Dönemi çok hoşuma gitti. Evet. Güzel. Bakın Mercedes. Mercedes. Vitesler falan. Evet. Merak etmeyin. Direksiyonu en yakın zamanda bir sor. Bakın istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Ve bir tır girdim ya. Dışarıda tutuyorum da. Dışarıda tutuyorum. Aha bakın dışarıda. Alın size tır. Ulan. Görüyor musunuz? Oo. Fazlasıyla hızlandık. Galiba. 80, 81. Tamam. Tamam ya bu. Acil. Basarız. Gençlik. Buradan aşağı iniyorum. Fazlasıyla para da kazanalım. Aa, neden hep yanlış söylemek zorundayım ben? Neyse. Buraları karıştırmayalım da. Fazlasıyla yol 1 saat 58 dakika olmuş hadi. Size kendinize yeniden bırakayım çünkü fazla uzun yolumuz var.
Sınav kredi ödemem geldi. Güzel bu. Altta mavi şey yazdı.
Abi.
Ha.
Videom bitti mi? O zaman bitti artık.
Hayır da. Neden?
Tamam yeter.
Bir dakika. O elindeki benim mi telefonumda? Neden?
Neden?
Ben sana sabah ne dedim? Sabah ne dedim ben sana?
Ama oynayamadık bir tur.
Tamam.
Bak sıkıyım.
Tamam oynarız ama bak bir tur. Ondan sonra rahat bırakacaksın.
Ben 25 artı oynamam.
Tamam. Dostlar 30 dakika kalmış. Let's go. Şu 30 dakikada atlatalım da bir. Vallahi uzun video olacakmış mıydık? Evet demiştik de. Sakın sakın 80'e geçmeyin. Oh, oh 12 hasar. Hasara bakacağım. 12 hasar aldık çünkü. Bir an dedim niye basmıyor. Az daha stop ediyorduk. Hasar 12 ya. Aynen. Sizin hayalleriniz ne olmak? Söyleyin lütfen ve yorumları yazın lütfen. Bakalım.
Senin de hayal.
Benim hayalim 18 yaşındaki bazı yaşındaki kişilere araba ehliyeti vermek. Yani araba sürme ehliyeti vermek.
O
Aha. Araba sınavcı.
hani nasıl
Ne yapak? Doğru adını unuttum ben.
Dostlar. Benim gerçek arabam bu arada. Hello. Ben işe şeyden başladım. Bu işe ilkten başladığım bir ilk değil de 25. çalışmam bu. Bu 26 oldu. Bu Mercedes 26. Gerçek arabam Renault da. Bununla başladık.
Artık videonu bitir ya.
Az kaldı zaten, 45 dakika kaldı. Dostlar konuşa konuşa 45 dakika oldu. Bir de susak da büyük başımızı dinledik değil mi Hifa?
Ya. 45 dakika mı kalmış?
Evet bak.
Az önce 30 diyordun.
30 değil Hifa. 1 saat 30 dakika kaldı diyorum.
Hiç bekleyemem valla.
Az kaldı yahu. 38 dakika oldu direkt. 37 oldu. Dostlar geldik. Yeni bir yer keşfedeceğiz sırada.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben öyle video çekemem.
Ne?
Ben öyle video çekemem.
Nasıl yani?
Yani ben çekemem.
Çekemezsin, yapamazsın.
Evet.
Ama sen zor çekiyorsun.
Hayır hayır. Ondan değil.
Ne?
Diyorum ki öyle arabalı çekemem.
Böyle videolar çekemem dedim.
Ya anlamıyorsun.
Ne?
Ben de öyle yani yapabilirim, arabayı kullanabilirim. Video çekemem ama kullanırım.
Ha. Tamam ben anladım da.
Anladın?
O
Allah aşkına.
az daha çarptırdık. Benzin azaldı. Eyvahlar olsun, benzin yok. Dostlar geldik yahu. Tamam benzin yeter, benzin yeter.
Kaç dakika?
13 dakika.
Kaç kilometre?
Kaç kilometre ise 8 kilometre.
Şimdi kaç dakika?
9 dakika kaldı.
Gidiyorum.
Geldik ya. Dostlar, kardeşim araba bu arada tır kullanmayı bilmiyor. Az önce 25 binlik, yani 25 binlik bir tırım vardı. Onu nasıl evet gördünüz hemen yukarıda Livençe keşfedildi de bir bozdu, bir yaptı var ya, o kadar sinirlendim ki.
Kaçta gidiyorsun?
Dur bir benzin alayım mı benzin?
Alma alma, zaten şimdi video bitti.
Ama benzinim az.
Tam doldurma.
Dur yarım doldurayım da öyle. Yarım doldurayım. Arabanın canı var.
Benzin ne kadar?
Benzin tam doldurma bilmiyorum ki. Litreye kadar öyle veriyor. Bakalım kaç litre dolduracağız hemen bakalım. Oha hemen hemen doldu yahu. Tamam hadi. Hızlıca yahu. Daha da hızlı bir hızlı dolacağını beklemezdim.
Neden yahu diyorsun?
Neden mi? Ne bileyim ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hemen geri döneceğim.
Tamam bekle. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Biliyoruz. Ya bir dur sen dur. Benim yerim var. Enter'a bas hemen bakalım. Aynen. Tamamdır.
Artık bitmesi lazım.
Bekle park edeyim de park edişimi de görsünler bak. Bak dostlar en öne kadar gidiyorum ben. Bakın en öne gittim. Bak azıcık da sağa da vurayım. Ondan sonra da şöyle
Neden buraları kullanıyorsun?
çünkü gaz pedalı bozuldu.
Aa.
Hayır ya. Bak.
Evet dostlar. Böyle park ediyorum. Düzelteyim mi? Yok ya, böyle kalsın. T'ye bıraktık. Evet dostlar. Böyle park ediyoruz. Bakın kaç TL aldık. Hemen o. Güzel. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. 25 dakika olmuş. Vallahi görüşmek üzere ve bay bay. Uzun olacak diyorduk ama uzun olmamış. İyi, hadi görüşürüz. Bay bay.